Fevkalade etkileniyorum. Hızlı bir devrimci sosyalist, diyalektik materyalizmi hatmetmiş bir devrimci oluyorum. Lise bir, iki, üç kuvvetli bir devrimciyim. Efendim, ve o zamanlar hayat basitti. Biz ilericilerdik. Bizim gibi düşünmeyenler gericilerdi, faşistlerdi. Bir de bize biraz benzeyen fakat yoldan çıkmış sosyal faşistler vardı. Biz onlara işte çeşitli isimler verirdik. Maocular derdik, sosyal faşistler derdik. Hayat çok yalındı. Üçe ayrılıyordu bütün insanlık. Sonra kafamız karışmaya başladı. Üç yıl boyunca bu e, ideolojik öğretinin tesiri altında bunalarak, rahatsız olarak, asla içime sinmeyerek ama e, ısrarla da müdafaa ederek bir çelişki yaşadım. E, bin dokuz yüz yetmiş yedide liseyi bitirene kadar bu ideolojik fırtına beni hep meşgul etti. Ancak burada bir noktaya işaret etmem lazım. Beni oraya davet edenler, yani sosyalist olmamı isteyenler, beni böyle yönlendirenler, e, dini de olmayan bir din dersi öğretmeninin başkanlığında üç dört arkadaşlık bir gruptu. Öğretmen bizi uzaktan yönetiyordu ve bana bir yalan söyleniyordu. Dedim ya, hep yalan söyleniyor işte, benim canımı sıkan o. Yalan şu idi, aileden getirdiğim samimi dindarlığım bilindiği için bunun dinle bir alakası yok, İslam'la bir karşıtlığı yok, hatta benzerlikler bile var. Efendim nasıl ki İslamlıkta zekat, sadaka filan varsa e burada da fakiri gözetmek var görüyorsun gibilerden e, beni af buyurun amiyane tabirle dolmuşa bindiriyorlar. Ve fakat özel bir eğitimden geçtik bir yıl süren lise sonda diyalektik materyalizmin başlangıç ilkeleri. Joseph Stalin'in kitabı. Küçük bir kitaptır ama oldukça ağır felsefi bir kitaptır. Doktor Hikmet Kıvılcımlı tercümesi. Namı diğer Ali Kızılırmak. E, kitabın son sayfasında e, bakla ağızdan çıkıyor ve meselenin öyle olmadığı anlaşılıyor. E, bana bakışlar çevriliyor. Beş kişilik darbe ekibiz ve diğer dördü e, altı ay sabret, yedi ay sabretmişler beni yola getirmek için. Ünlem işaretiyle söylüyorum. E ne diyorsun Hayati dediler. Benim küfür söylemem isteniyor yani. Benim dinden çıkmam isteniyor. Teklif bu. Orada radikal bir cevap verdim. Benden beklenmeyen bir şeydi. Yani zayıf bir çocuktum. Keyif için dövenler bile vardı beni. Fiziki gücüm öyle gösterişli değildi. Buna rağmen bakın dedim, bugüne kadar yalan söylediniz. Yalan açığa çıktı ve şimdi benim imandan çıkmamı istiyorsunuz. Cevabımı veriyorum.
Eğer La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyerek devrimci olunuyorsa varım. Ama olmuyorsa, ki olmayacağı anlaşılıyor, kararı siz vereceksiniz dedim. Ben Allah derim, Resulullah derim, başka da bir şey demem. Postüladır benim için. O zamanlarda öğrendiğimiz modern matematik postüla kavramını bize öğretmişti. İspat istemeyen hakikat manasına gelen matematik bir tabir. Bendeki bu sert ve net çıkış çok şaşırttı onları. Buz gibi oldular. Şöyle bir birbirlerine baktılar falan. Ee, şansım kısa bir süre sonra okulun bitecek olması ve onları bir daha görmeyecek olmam idi. Öyle de oldu. Hayırlısıyla kazasız belasız o kısa dönemi atlattık. Mektepten ayrıldık. Bir daha da hiçbirini görmeden otuz yıl geçti. Sonra ziyaret ettim, tanıştım kendileriyle. O bir, yani beni uzaklaştıran, beni benden koparan, dinimizden, e, İslamlıktan uzaklaştırma tehdidi içeren bir ideolojik fırtınadan kurtulmuş olmak beni daha sonra e, yol arayışımda e, çok etkili oldu. Yani hasretimi, iştiyakımı artırdı e, ve hızla sarıldım, arzuyla sarıldım. Zehri temizlemek için panzehire. E, bugünkü konuşmaların sebebi de odur işte.